Kızılbük sert gitti. Hepinizin malumu bir düzeltme gerçekleştirdi. Ondan sonra da düzeltmenin de tepkisi geldi. Şu an için buralarda bir e, yatayda konsolidasyon süreci geçirmeye niyetli. dört saatlikte tekrardan aşağı gelme niyeti var. Aylık periyotta oldukça diri, ana trend olaraktan yirmi üç yetmiş iki gibi bunun bir e, çanak tamamlama hedefi var. Haftalık periyotta da yine aynı şekilde hafif işte şu kırmızı mum gelmiş. Bunun aşağı daha da göstergeler diri yalnız. Göstergeler oldukça diri. Kırmızı mum gelmesine rağmen e, Inverse Fisher olsun, Wow Trend olsun, e, Bollinger R S I olsun. Haftalık periyotta da oldukça göstergeler pozitif ve diri. Yalnız işte buralarda bir yüzde yüz elli gibi dipten tepeye bir yükseliş gerçekleştirdiği için hissenin